İstanbul'un Esenler ilçesinde trajik bir olay yaşandı. Annesinin tiner içirdiği ortaya çıkan iki yaşındaki Yunus Emre Çiçek hayatını kaybetti. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen soruşturma sonucunda, bebek Yunus Emre Çiçek'in ölümüne neden olan anne Dilek Çiçek tutuklanarak cezaevine gönderildi. yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde, İstanbul Fatih'teki bir hastaneye, kimyasal zehirlenme şikayetiyle başvuran iki yaşındaki Yunus Emre Çiçek yapılan tüm müdahalelere rağmen on dört Kasım'da hayatını kaybetti. Olayın ardından, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün başlattığı soruşturma neticesinde bebeğin ölümüne tiner içirilmesinin neden olduğu belirlendi. Polis, yapılan soruşturma kapsamında, bebek Yunus Emre Çiçek'in biberonuna tiner katılarak zehirlendiğini tespit etti. Dilek Çiçek'in evlilik dışı dünyaya gelen çocuğuna ve kendisine kimsenin sahip çıkmaması nedeniyle bunalıma girdiği, yaşadığı psikolojik sıkıntılar sonucu böyle bir eyleme kalkıştığını söyleyen annenin, bebek Yunus Emre'yi tinerle zehirlediği ortaya çıktı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında, anne Dilek Çiçek ve baba Yılmaz E. gözaltına alındı. Yapılan sorgulama sonrası anne Dilek Çiçek ve baba Yılmaz E. adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkarılan Dilek Çiçek, Altsoy'a karşı kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Baba Yılmaz E. ise yapılan sorgulama sonrası adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.